Ay, şu kız telefonları harika. Bu çok güzel. Acaba şöyle bir tutacak almaya param yeter mi? Biraz birikmiş param vardı. 2 dolar. Kesinlikle yetmez. Of ya. Aptal para. Heh. O bir de çekmecemin kulpu koptu. Harika. Fena halde telefon tutacağına benziyor. Telefonu ekranın altta kalacak şekilde yerleştir. Ortaya biraz sıcak silikon sık. Sonra da kulbu üstüne yapıştır. Şimdi kurusun. Bu hünerli anımı hatırlamalıyım. Artık tutmak öyle kolay ki. Dahice.
Adam belli ki bayağı iyi zaman geçiriyor. Ama yazık ki başka herkes sıkıntıdan patlıyor. Bu parti çok sıkıcı. Hem de nasıl. <laughs> Bu iyice büyümeye başladı. Büyümeye devam ediyor. Aman. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Bunu kim attı? Ben değildim. Eğlencem sona erdi. Bu parti tam bir fiyasko. Ama belki de... Hemen dönüyorum millet. Bir balonu suyla doldur. Sonra üstüne bir sıkım krem sür. Ellerinle yay. Tüm balon kaplansın. Bundan sonra silikon tabancasıyla şöyle şekiller çiz. Balonun her yanı kaplansın. Güzel. Hepsi kuruyunca balonun ucunu tut ve yakınına bir bardak koy. Şimdi balonun ucunu kes. Suyun dışarı çıkabilmesi için elini biraz gevşet. Tamamen boşalınca balonu çıkar. Bak! Partiyi bir üst düzeye taşımaya hazır mısın? Bu da ne? Bakın. Telefon ışığımın üstüne yerleştiriyorum. Ve şimdi dans. Nihayet gülümseyen yüzler görüyorum. Partiyi kurtardığın için teşekkürler Adım.
Bazı kişiler için birkaç işi bir arada yapmak neredeyse imkansızdır. Özellikle de işin içinde keskin bıçaklar varsa. İşte. Yo. Alo? Neyse, hala oradaymışsın. Yerlerin iyice paspaslanması gerekiyor. Dikkat et. Asla yedek bir parmağı yabana atma. Ya da burnu diyelim. Yo, suya düşme. Yakaladım. Teğet geçti resmen. Burada işime yarayacak bir şey var mı acaba? Ding ding ding. Bu saç bantı telefonumu yukarıda tutar. Şunu kafana geçir. Ay ne sevimli. Arkadaşını ara. Ve telefonu lastiğe sok. Komik görünebilir ama elleri kullanmamak öyle güzel ki. Bayağı zekisin Kev. Bu yeni silikon tabancası mucizeler yaratıyor. Baksana ne havalı oldu. Nihayet yeni iPhone'um geldi. Yeni bir telefondan güzel ne var ki? Şu güzelliğe bak. Ekranı ipek gibi pürüzsüz. Ben yeni annenim. Senin adına sevindim Sofia. Şuraya biraz koyayım. Of! Bütün masada ıslak. Telefonuma bu pisliği bulaştırmam. Bir dakika, yardım edebilirim. Alabilir miyim? Merak etme, güven bana. Telefonunu streç filmle sar. Ekranı aşağı gelsin. Masaya koy ve silikon tabancasını al. Çevresine silikon sık. Kalın bir çizgi olsun. Şimdi de dalgalı çizgiler çiz. Güzel. Kameranın çevresine bir çerçeve çiz. Şimdi de dik çizgiler çek. İyi görünüyor. Kurudu ve artık streç filmden çıkıyor. El yapımı telefon kılıfın hazır. Bu müthiş. Teşekkürler Kevin. Bakalım burada yapılacak ne kalmış. Süsleme bitti. Bir tane alayım.
Yiyecekler tamam. Peki ya müzik? Bu açık mı şimdi? Hiçbir şey olmuyor. Müziksiz parti veremem. Lütfen ama hadi çalış. Parti iptal millet. Onca emekten sonra nasıl oldu bu ya? Çok üzücü. <laughs> Bir dakika. Acaba bu sesi çoğaltmama yardım eder mi? Bu bardak da işe yarar. Kağıt havlu kartonuyla kendine hoparlör yap. Biraz yapışkan bant al ve karton ruloyu tamamen kapla. Sonra ortada dikdörtgen bir delik aç. Kağıt bardağı al ve ortasına yuvarlak bir delik aç. Şimdi parçaları birleştir. Şöyle görünmeli. Şimdi o telefonu içine yerleştir ve çal düğmesine bas. Pekala, bu son ümidim. Bella bu akşam kesin bütün kurtlarını dökecek. Hey, o hareketleri partiye sakla kızım. Bugün cumartesi. Yani bütün gün atıştırmalık günü. Adam beni böyle görmemeli. Sonra süpürürüm. Canlı görün, canlı görün. Selam tatlım. Ay ne şeker değil mi? Umarım döktüğüm kırıntıları görmez. Her şey yolunda giderken bir hareket her şeyi değiştirebilir. Ay! Oh! Bayağı acımıştır. Başım zonkluyor. Adam hala orada mı? Kapatmış. Çok tatsız. Hey! Sanırım bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Telefonun yüzüne düşmesini önlemek için kumaş saç bantını boş bir telefon kılıfına boylamasına geçir. Sonra telefonu yerine tak. Sanki tutacak gibi oldu değil mi? Adam, sen misin? Kusura bakma, çok sakarım. Telefon artık düşmeyecek. Pijama partisi kadar güzeli yoktur. Televizyona ne oluyor ya? Hey! Fişi mi çıktı, ne oldu? Bir bakayım. Aa, bilemiyorum, arızalandı galiba. Tesadüfen yedek bir televizyonun yoktur değil mi? Bir dakika. Belki de televizyonsuz yapabiliriz. Şaşırdın mı? Biraz farklı düşünmemizin zamanı geldi. Ama önce şu kutuyu boşaltalım.
Evet. Bak, dişlerim ne kocaman. Neyse, işimize dönelim. Kutunun bir yanına büyüteç büyüklüğünde bir daire çiz. Maket bıçağıyla burayı kesip bir delik aç. Buraya büyüteç gelecek. Sıcak silikon da büyüteci buraya yapıştıracak. Kutuyu tekrar düz koy. Bir ataşı da şu şekilde kıvır. Bunlardan iki tanesi telefonu tutacak. Kapağı kapat ve hop! Gerçek bir video projeksiyon aletin oldu. Yarışmada kalmıştık değil mi? En iyi bölüm bu. Pijama partisi tekrar başlasın millet.